Seni unuturum sandın değil mi? Oysa gittiğinden beri gidenleri unutmamayı öğrendim ben. Seni sensiz düşlemeyi öğrendim. Hayalinle, hayalinle uyumayı da. Sensiz bir başıma olmuyor desem de seni sensiz yaşamayı da öğrendim sonunda. Kollarımın boş kalışına, gözlerimin zamansız dalışına, İçim parçalansa da seni yüreğime gömmeyi öğrendim sonunda. Minicik bir bebeğin annesini arayışında, idam sehpasındaki son bir istekte, büyük okyanusların en derinliğinde seni bulup bulup kaybetmeyi öğrendim sonunda. Sensiz ama seninle yıldızlarda dolaşmayı, en sıcak gülüşünü yüreğimde tutmayı, nasıl her akşam güneş batıyorsa hayalinle batmayı öğrendim sonunda. Tek başıma kumsallarda gezmeyi, dalgaların melodisini dinlemeyi, bir gün dönüp ben geldim demeni, hayal edip ağlamayı öğrendim sonunda. Yokluğunun varlığına alışmayı, pişmanlık üstüne pişmanlık yaşamayı, suskunluğumun manasız olduğunu ve duygularımı anlatmayı öğrendim sonunda. Gittiğinden beri seviyorum seni. Yokluğun bana sevmeyi öğretti. Sevmeyi öğrendim sonunda. Seni sensiz de sevmeyi öğrendim. Onu da öğrendim en sonunda.